Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kuba Dragon 50 cc TÜV Türk muayenesindeyiz şu an. Muayeneden çıktık. Muayene hakkında birkaç bilgi vereyim size. Motor 50 cc olarak geçiyor aslında, 110 cc. Bu çok sorulan bir bilgi. 110 cc motor muayeneden geçer mi? Muayenede fark edilir mi? Çok rüzgar var şu an, sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama şu şekilde söyleyeyim size. Hiçbir şekilde muayenede motora güç olarak bir şey bakmıyorlar. Motora binmiyorlar bile. Motorun sürücüsü biner motora. Yaptıkları şeyler de çok basit şeylerdir. Ben size şöyle evrağı göstereyim uzaktan. Şuradan da kusurlarını göstereyim. 4 tane hafif kusur var. Aydınlatmalardan kusurları var. Onun dışında hiçbir kusuru yok motorun. Ki motor da çok aşırı temizlikte bir motor değil. Şöyle göstereyim motor bloğunu. 110 cc. Herhangi bir aydınlatma kısımları da şu şekilde. Herhangi bir motor bloğuna müdahale etmiyorlar yani. Dyno testi tarzı normalde 50 cc 2.5 beygir üretir, 110 cc 7 beygir falan filan diye bir bakış yapılmıyor. Sadece motor sürücüsü motora biner, farlarına bakarlar. Şöyle bir düzlük yolda bize hızlanın ve frene basın dediler. Frenlerine bakarlar. Bu motorda egzoz gazı falan da yok. Emisyon. Şöyle şu şekilde göstereyim yani. Tek seferde yaklaşık 15 dakikada biz muayeneden geçtik yani. Aklınızda bulunsun. Herhangi bir şekilde yani 110 cc, 50 cc'lerde, büyütülmüş 50 cc'lerde hiçbir şekilde motor bloğuna bakılmıyor. Aklınızda bir soru kalırsa bildirmeyi unutmayın yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.